Ne öyle geliyorsun hayvan herif? Ödümü koparttın.
Kanka mutfakta kocaman bir örümcek var, yanına gidemiyorum.
Sen de amma korkak çıktın. Neyse yine iş başa düştü. Zaten niye hep benim başıma düş? E kanka örümcek nerede?
Kanka buzdolabının üzerinde ya işte.
Hı? Bu ne lan? Bundan mı korktun sen? Lan bunun neresi kocaman gerizekalı?
Ama kanka yine de kocaman değil mi?
Ne oldu lan? Mario mantarının etkisi mi geçti? Kanka sen bir tane silah getir. Ben de şu örümceği öldürmeye çalışayım.
Tamamdır kanka. Kanka silahlar bodrumda değil mi?
Evet.
Adana, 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 merkez patlıyor herkes. Ellere atan kopmalı kaçıyor konser.
Bir dakika. Ben sanki bir şey yapacaktım ama ne? Hı? GC silah alıp acil mutfağa gel.
İyi geliyoruz ve patlama.
But the kid is not my son. Ooh. She says I am the one.
Allah'ım beni koru GC bir şeyler ya.
Bunun tadına bak bu. Dakika. Bu niye çalışmıyor lan? Lan bazukayı yanlış tutuyormuşum.
What the hell?
Örümcek Bey, kıymalı pide siparişi hemen geliyor.
Lan GC, beni eski halime getir, eldivenin içine yol koydumun çocuğu.